Tamam. Yayını başlattım. Yayını başlattım.
Tamam aga.
Hemen arkandayım. Etrafı araştıralım.
Arkamda kar doksan sekiz vardı ama.
üç numara sen mikrofonu kapa istersen ya. Arkadan çok ses geliyor.
Aynen.
Kardeşim fotoğraf çekiyor da o yüzden.
Enemies ahead!
Şimdi düşmanlar geldi mi hemen?
Arka binamız var. Şu bina dolu.
Düşman görüldü.
O bina mı? Adamlar yürüyor lan.
O dolu aynen.
Bir dakika. Lan şu silahı alır mısın artık?
I need a weapon.
Oğlum siz hayırdır? Selamünaleyküm. Nereye kaçtın Kardo? Kardo bir bekle bir konuşalım ya. Ayıpsın sen de. Hemen ka- kaçmacalar.
Sen de mi onun peşine düştüydün?
Bu evler boş mu ya? Şu evlere girdi bir şey bulamadı.
Çek. Dört numara kaç?
Gidiyor daha aranıyor. Kulübeye giriyor. Kulübeden loot mu çıkar? Ne güzel tertemiz evler var.
I got supplies.
Şimdi nasıl yapalım? Dur şurada A R K'si de
Aa dur, mermi yok, bir şey yok.
Marked a location.
varmış. Mermi bizona bir bulabilsem tarayacağım milleti de. Şuna bak, pompalı falan çıkıyor ya.
Ha ok var.
O güzel. Groza mı? Alırım bir dal. Varsa.
Bir dal.
Bir dal yeterli. Hadi bakalım. Şimdi şu alana doğru girelim ya artık. Adam vurma challenge yapmam gerekiyor. Ne oluyor lan? Burada adam var. Evet evet. Bir adam sesi duydum sanki.
Evet evet.
Enemies ahead!
Aa, oradalar mı? Hadi gelin gidelim. Gel gel. Bravo ile gidiyoruz biz.
Seray sus git başımdan ya.
Aga yayının içine ettin ya.
Enemies ahead!
Aa gördüm.
Rahat bırakmadılar ya.
Bu ne lan? Biri daha sıktı.
Nerede adamlar?
Enemies ahead.
Burada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Dur dur.
İçeride Muhsin aldı birini.
Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead.
Adamları alın oradan. Bir tane daha adam var. Üç numara yardım etsene ikiye.
Aldım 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 aldım.
Uğur beni al aga.
Dur.
Enemies ahead. Help!
Aga dur biraz loot yapalım ya sen de. Öldün mü?
Help!
Uğur alsana beni.
<laughs> Dur geliyorum.
Aga.
Dur sakin ol sakin. Aldık zaten. Adamların içinden geçtim, anlamadılar nereden geldiğimi. Sağlı sollu bir giriyorum adamlara, felekleri şaşıyor.
Ben arkadaşlar arkadaşlarını bayılttım. Fena üstüme saldırdılar.
on beş kişiye saldırdım.
Aga bunlar on altı oldu ya.
Bana ne lazım? Ağrı kesiciyi kullanalım. Dur şimdi kaç kişi kaldı? dört kişi. Bir takım olabilir. Veya bölük pörçük bir şeyler olabilir. Tam karşımızda hepsi. Şimdi ya. Şuradan hafiften bir rushlayalım bakalım.
O zaman M iki yüz kırk dokuz
Aynen birinde olsun M iki yüz kırk dokuz da şöyle bir bakalım nerede olabilir bunlar.
ben çektim makineyi.
Aga hep beraber gidelim de.
Bunlar alanın ortasına gitmiş olabilir.
Muhtemelen şu evlerden
Gelin şu yolun kenarından doğru gidelim.
evlerden dolanalım da.
Yolun kenarından doğru gidelim alanın ortasına.
Şuradan bir çıksak.
Gel gel Uğur, böyle gidelim. Böyle gidelim gel.
Aa buradalar.
Enemies ahead.
Gördün mü, orada mı kesin? Ulan nereden vurdu o beni?
Çatıdaysa çatıya bomba attım.
Çat- çatıdaydı muhtemelen, beni gördü ve vurdu.
Çatıda adam.
Beni gördü öyle vurdu çünkü. Kenarı... Aha çatıda lan.
Gördüm ben gördüm.
Dur iki x'i iki x'i Groza'ya takalım.
Şöyle ine.
Ay arkamda, arkamızda da var.
Ay, arkadaki sıkıntı aga.
Arkamız var.
Yavaş birbirinizi kaldırın.
Bomba geldi.
Bir safe'e girin de. Şu an bekle.
Gel gel böyle gel.
Tamam ilk. Niye kimse ölmedi ya?
Enemies ahead.
Kapıyı örtseydiniz iyiydi ya. Kapıyı örtseydiniz iyiydi.
<laughs> Dur. Adam arkada. Ben tam alanın ortasındayım. Bunlar mecbur gelecek buraya.
Oha lan nasıl içeri girdim düştüm.
Hepinizi nasıl vurdu bu ya? Dur şimdi.
La al şeyin içine girdim öyle vurdu beni.
Sağdakini şimdi bana doğru gelince vursam. Dur bakalım. Gördüm.
Enemies ahead.
Tamam, onlar birbirini yese şöyle biraz. Diyeceğim. Alan tam bize mi gelecek? Aynen bize gelecek. Aha gördüm.
Ha bak karşıda gördüm.
Tamam, onlar çatışsın biraz.
Onlar birbirini yiyecek şimdi.
Aynen. Biraz birbirini yesin onlar.
Şu diğer abi hile gibi bir şey.
Onların hepsi gelecek bana ya.
Tamam abi.
Nereden atlıyor bunlar ya? Hah. Dur şimdi arıyor onlar. Birbirlerini bir arasınlar en son. En son ben bir gümleteceğim onları.
Sonuna dikkat et.
Groza'da Groza'da kırk mermi olsaymış iyi olurmuş ya.
Heh. Duvarın arkasına hiç, ikisinin arkalı. Lan solda adam. Önünde.
Tamam işte bu kadar abi.
Helal.
<laughs> Elinize sağlık.
<laughs> Mantık.
<laughs> Bu kadar işte. <laughs> İşte biraz zekayı kullandığınız zaman böyle oluyor. Güzel bir yayın oldu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.